20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti Avrupa'nın hasta adamı ilan edilmişti. Balkan Savaşları ile birlikte yalnızca toprak değil, özgüven de kaybedilmişti. Askeri yenilgiler halkın moralini bozmuş, İstanbul'un yönetim kadrolarında ise bir arayış, bir kurtuluş planı şekillenmeye başlamıştı. Ancak bu planların hiçbiri kolay değildi. Osmanlı'nın etrafı düşmanlarla çevrilmişti, içeride ise siyasi çalkantılar, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskın politikaları ve halkın artan yoksulluğu baş göstermişti. Bu zorluklar içinde devlet bir çıkış yolu arıyordu ve o çıkış yolu Almanya ile yapılan ittifakla Birinci Dünya Savaşı'na dahil olmaktan geçti. Bu kararın ardında yalnızca ideolojik yakınlık değil, hayatta kalma refleksi, stratejik mecburiyetler ve siyasi kuşatmadan kurtulma arzusu yatıyordu. İngiltere, Osmanlı'nın tarafsız kalmasını istemiş, hatta sipariş edilen savaş gemilerini teslim etmemişti. Osmanlı için bu durum bir kırılma noktası olmuş, Almanya'dan gelen Goeben ve Breslau zırhlılarının Osmanlı filosuna katılmasıyla savaş kaçınılmaz hale gelmişti. 1914'te savaş başladığında Osmanlı dört cephede birden mücadele etmeye başladı. Ancak bu cephelerden biri hem savaşın gidişatını hem de milletin kaderini değiştirecek kadar önemliydi. Çanakkale. İtilaf devletlerinin hedefi netti. İstanbul'u almak, Osmanlı'yı saf dışı bırakmak ve Rusya'ya boğazlar üzerinden doğrudan destek ulaştırmak. Bu yalnızca askeri değil, ekonomik ve politik bir operasyondu. İstanbul düşerse Osmanlı'nın çözülmesi hızlanacak, Türkler tarih sahnesinden tamamen silinecekti. İlk saldırı denizden geldi. 18 Mart 1915'te İngiliz ve Fransız donanması Çanakkale Boğazı'na yüklendi. Onlarca zırhlı, mayın tarayıcı gemiler ve destek tekneleriyle boğazı geçmeye çalıştılar. Ancak Nusret Mayın gemisinin geceleri büyük bir gizlilikle döşediği mayınlar planlarını altüst etti. İtilaf donanması ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Bu başarısızlık kara harekatını zorunlu kıldı. Artık çatışma Gelibolu Yarımadası'nın sarp kayalıkları ve dar sırtlarında yaşanacaktı. Ve burada insanlık tarihinin en kanlı siper savaşlarından biri başlayacaktı. Çanakkale sıradan bir savaş alanı değildi. Siperler iki ordunun adeta birkaç metre arayla ölümle burun buruna geldiği yerlerdi.
Bombardımanlar, keskin nişancıların gözleri, susuzluk, sıcak ve hastalık. Tüm bunlar bir arada yaşanırken Osmanlı askerleri inanılmaz bir direniş gösterdi. Bu direnişin temelinde yalnızca silah değil, inanç, bağlılık ve vatan sevgisi vardı. Savaşın görünmeyen kahramanları arasında mühendisler, istihkam askerleri, gönüllü siviller ve cephe gerisinde çalışan kadınlar da vardı. Cephenin arkasında kurulan sahra hastaneleri, sıhhiye çadırları ve taşınan yaralılarla dolup taşan sağlık merkezleri savaşın insani boyutunu gözler önüne seriyordu. Lojistik hattı cephenin görünmez bel kemiğiydi. Anadolu'dan gelen zahire, erzak ve cephane büyük bir dayanışma ve inançla taşınıyordu. Kadınlar tarladan değil, bu kez cephenin kenarından vatana omuz veriyordu. Çanakkale yalnızca bir cephe değil, bir milletin varoluş manifestosuydu. Bu topraklarda gösterilen direniş yalnızca düşmanı durdurmadı, Türk milletinin tarihe yeniden yazılmasını sağladı. Burada akan her damla kan, gelecekte kurulacak cumhuriyetin temeline harç oldu. Çanakkale Savaşı denildiğinde akla ilk gelen isimlerden biri Mustafa Kemal'dir. Fakat bu isim savaşın başladığı günlerde ne bir genelkurmay başkanı ne de başkomutandı. Sadece 19. Tümen komutanı olarak görev yapıyordu. Ancak sahada alınan inisiyatifler, gösterilen soğukkanlılık ve öngörü onu birkaç ay içinde bir efsaneye dönüştürecekti. 25 Nisan 1915 sabahı İtilaf Devletleri Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaptı. Anzak birlikleri Arıburnu'na, İngiliz birlikleri ise Seddülbahir'e ayak bastı. Anzakların karşısında neredeyse hiçbir birlik yoktu çünkü Osmanlı komutanları asıl saldırının Saros Körfezi'nden geleceğini düşünüyordu. Ancak Mustafa Kemal, düşmanın Arıburnu'ndan ilerleyişini haber aldığında hiç vakit kaybetmeden emir beklemeksizin hareket etti. Emrindeki 57. Alay ile birlikte Kocaçimen sırtlarına yöneldi. Bu kararı Çanakkale cephesinin kaderini belirleyecek ilk adımdı. Daha sonra Çonkbayırı'na çıkan Mustafa Kemal, Anzak birliklerini orada durdurdu ve geri püskürttü. Bu taarruz hem Anzakların morali üzerinde yıkıcı bir etki yarattı hem de Osmanlı tarafının kendine güvenini pekiştirdi. Tüm bu kritik anlarda emir beklemeden hareket etmiş, sorumluluk almıştı. Bu durum onun liderlik özelliklerinin erken bir yansımasıydı. Mustafa Kemal'in en meşhur sözü olan "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" cümlesi bu dönemde söylendi.
Bu söz yalnızca bir motivasyon cümlesi değildi, aynı zamanda içinde bulunduğu durumun ciddiyetini ve askeri disiplini gösteriyordu. Bu emirle birlikte 57. Alay neredeyse tamamıyla şehit düştü. Ancak düşmanın ilerlemesini de durdurmayı başardılar. Arıburnu'ndan sonra Anafartalar ve Conkbayırı savunmaları geldi. Burada da Mustafa Kemal'in askeri planlama kabiliyeti düşmanı şaşırtacak düzeydeydi. Özellikle 10 Ağustos 1915 sabahı yapılan süngü taarruzu, Türk askerinin psikolojik üstünlüğü ele geçirmesini sağladı. Sabah sisinde gerçekleştirilen bu saldırı İngiliz hatlarında paniğe yol açtı ve birliklerin geri çekilmesine neden oldu. İngiliz raporlarında bu saldırının ardından Türk askerinin morali karşısında şaşkına dönüldüğü ifade edilir. Mustafa Kemal'in üstün özelliği sadece askeri dehası değildi. Aynı zamanda cephedeki askerle kurduğu ilişki onun kalplerde de taht kurmasını sağladı. Yaralı askerlerin yanına gidiyor, yemek dağıtımlarını bizzat kontrol ediyor, ihtiyaçlara doğrudan müdahale ediyordu. Bu yaklaşım onun yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda bir lider olduğunu gösteriyordu. İngiliz ve Fransız komutanlar onun adını ilk kez bu dönemde raporlarında zikretmeye başladılar. Mustafa Kemal ismi, düşman belgelerinde taktiksel olarak dikkate alınması gereken bir figür olarak geçiyordu. Bu dikkat, onun ileride bir lider olarak yükseleceğinin de habercisiydi. Mustafa Kemal, Çanakkale'de sadece düşmanı durdurmakla kalmadı, aynı zamanda bir milletin hafızasında efsaneleşti. Bu savaş, onun sonraki yıllarda liderlik yolculuğunda hem halkın hem de ordunun güvenini kazanmasını sağladı. Anafartalar kahramanı olarak anılmaya başlanan Mustafa Kemal, Çanakkale'nin gerçek mimarlarından biri olmuştu. Bu cephedeki tecrübesi ileride yürüteceği Kurtuluş Savaşı'nın ruhunu da şekillendirecekti. Çanakkale Savaşı'nın cephede yaşanan büyük çatışmaları kadar gözlerden uzak, tarih kitaplarında çoğu zaman yer bulamamış başka yüzleri de vardı. Çanakkale yalnızca toprağın kanla yoğrulduğu bir cephe değil, aynı zamanda psikolojik, lojistik ve istihbari mücadelelerin sahnesiydi. Resmi tarihlerde adı pek geçmese de Çanakkale'de kadınların üstlendiği rol, savaşın kazanılmasında kritik bir yer tutar. İstanbul'dan Anadolu'nun ücra köylerine kadar binlerce kadın hem cephe gerisinde hem de doğrudan savaş hattına yakın noktalarda görev yaptı. Kimi cepheye erzak taşıdı, kimi sahra hastanelerinde hemşirelik yaptı, kimi ise evinde dikişle üniforma üretimine katkı sağladı.
Türk Hilal-i Ahmer Cemiyeti, yani bugünkü Kızılay, bu kadınların organizasyonunda kilit rol oynadı. Cephe gerisinde görev yapan kadınların başında Halide Edip Adıvar gibi isimler vardı. Halide Edip yalnızca bir edebiyatçı değil, aynı zamanda savaşın vicdanını taşıyan bir figürdü. Kadın gönüllülerle birlikte cephede moral desteği verdi, sıhhiye hizmetlerini organize etti. Bu dönemin toplumsal cinsiyet anlayışı düşünüldüğünde son derece cesur bir çıkıştı. Ancak bu kahramanlıklar dönemin resmi belgelerinde çoğunlukla göz ardı edildi. Çanakkale cephesinde savaş yalnızca top ve tüfekle verilmedi. Bilgi en az silah kadar önemliydi. İtilaf devletleri Osmanlı'nın içindeki yabancı kökenli sivil yerleşimcileri ve gayrimüslim unsurları istihbarat sağlamak amacıyla kullandı. Liman von Sanders'ın raporlarına göre İstanbul'da bile itilaf yanlısı istihbarat ağları kurulmuştu. Osmanlı tarafı da boş durmadı. Suriye, Trablusgarp ve Balkan savaşlarından gelen tecrübeli subaylar yerel halkla işbirliği içinde istihbarat çalışmaları yürüttü. Şifreli mesajlar, haberleşme hatlarının kesilmesi, düşman telsizlerinin dinlenmesi gibi faaliyetler rutin hale gelmişti. Enver Paşa'ya bağlı özel birlikler, gizli operasyonlarla düşman cephesine sabotajlar düzenledi. Bu operasyonların çoğu sansürlendi ya da savaş sonrası belgelerde gizli kaldı. Özellikle dikkat çekici olan, İngiliz ajanlarının Arap coğrafyasında yürüttüğü propaganda faaliyetlerinin Çanakkale üzerinden Anadolu'ya da sızdırılmaya çalışılmasıydı. Lawrence'ın faaliyetleri bilinmekle birlikte onun Anadolu koluyla bağlantılı ajanlar üzerine çok az şey yazıldı. Bazı Osmanlı kaynaklarına göre Gelibolu'daki bazı sabotaj olaylarının arkasında bu tür ajanlar yer alıyordu. Çanakkale Savaşı sırasında Osmanlı basını tamamen sansür altındaydı. Cephede yaşanan büyük kayıplar, cephane yetersizliği, iaşe sıkıntıları ya da isyanlar kamuoyuna aktarılmadı. Özellikle 1915 yazında Seddülbahir yakınlarında yaşanan büyük bir cephane patlamasında yüzlerce asker hayatını kaybetti. Ancak bu olay dönemin gazetelerinde yalnızca talihsiz bir kaza olarak yer aldı. Aynı şekilde bazı birliklerin açlık ve susuzluk nedeniyle moral çöküntüsüne uğradığı da üst düzey komutanlar arasında gizli tutuldu. Farklı coğrafyalardan gelen askerler arasında iletişim zorlukları yaşandı, bu da savaşın organizasyonunu zaman zaman sekteye uğrattı. Ancak bu detaylar birliğe zarar verebileceği düşüncesiyle kamuoyundan uzak tutuldu.
Bugün Çanakkale'yi anlatan resmi anlatı büyük ölçüde kahramanlık hikayeleri ve büyük zaferler üzerine kuruludur. Ancak perde arkasında yüz binlerce insanın bilinmeyen çabası, acısı ve sessiz kahramanlığı vardır. Kadınların fedakarlığı, casusların gölge savaşları ve sansürlenen facialar bu savaşın görünmeyen yüzünü oluşturur. Tarih yalnızca kazananların yazdığı bir anlatı değil, aynı zamanda unutulanların, dışlananların ve susturulanların da hikayesidir. Çanakkale'nin gerçek mirasını anlamak için bu karartılan hikayeleri de görmek gerekir. Çanakkale Savaşı yalnızca stratejik bir başarı ya da destansı bir savunma değil, aynı zamanda insanlığın sınandığı, coğrafyanın şekillendiği ve geleceğin gölgelendiği bir yıkımdı. Çanakkale cephesinde Osmanlı tarafı yaklaşık 250 bin zayiat verdi. Bu rakamın içinde şehitler, yaralılar, kayıplar ve hastalıktan ölenler vardı. Aynı şekilde İtilaf devletleri de benzer sayılarda kayıplar verdi. Ancak bu sayıların soğukluğuna aldanmamak gerekir. Her sayı bir evin sessizleşmesi, bir annenin gözyaşı, bir çocuğun yetim kalması demekti. Anadolu'nun dört bir yanından gelen gençler geldikleri köylere bir daha dönemedi. Savaş sonrasında Anadolu köylerinde yaş ortalaması dramatik biçimde düştü. Çoğu köyde erkek nüfus ya yoktu ya da neredeyse yok denecek kadar azdı. Kadınlar yalnız başlarına hem üretim hem de aileyi ayakta tutma mücadelesi verdi. Toplumsal cinsiyet dengesi savaşın ardından tamamen altüst oldu. Bu kırılma sadece savaş süresince değil, Cumhuriyet döneminde de etkisini sürdüren bir toplumsal yapı yarattı. Çanakkale'de yaşanan Siper Savaşı tıbbın sınırlarını zorladı. Binlerce yaralı sahra hastanelerinde ilkel koşullarda tedavi edilmeye çalışıldı. Antibiyotiklerin henüz icat edilmediği bu dönemde basit bir enfeksiyon bile ölümcül olabiliyordu. Sıtma, tifo, dizanteri gibi salgın hastalıklar cephede savaşan asker kadar can aldı. Savaşın psikolojik boyutu da göz ardı edilmemeli. Bugünkü literatürde post-travmatik stres bozukluğu olarak bilinen travmalar o dönemde askeri sinir bozukluğu ya da delilik şeklinde tarif ediliyordu. Çoğu asker savaştan döndükten sonra içine kapanıyor, konuşmuyor, kabuslar görüyordu. Ancak bu travmalar dönemin toplumu tarafından yeterince anlaşılamadı. Savaş yalnızca bedenleri değil, zihinleri de sakat bıraktı. Gelibolu Yarımadası savaş öncesinde tarım yapılan doğayla iç içe bir coğrafyaydı. Ancak savaşla birlikte toprağın dokusu değişti.
Siperler, patlamamış mühimmatlar, binlerce ceset ve harap olmuş ormanlarla dolu bir alan haline geldi. Çanakkale Boğazı çevresinde yıllar boyunca çiftçilik yapılamadı. Toprağa gömülü mühimmat ve insan kalıntıları bölgenin doğal dengesini bozdu. Bugün bile savaş alanlarında yapılan arkeolojik kazılarda mermi çekirdekleri, kırık süngüler, düğmeler ve insan kemikleri çıkmaktadır. Bu kalıntılar yalnızca savaşın fiziksel izleri değil, aynı zamanda insanlığın unutmaması gereken bir uyarıdır. Çanakkale'nin toprağı yalnızca ekin değil, aynı zamanda acı taşır. Savaş sonrasında kurulan anıtlar, yazılan şiirler, anlatılan hikayeler bu büyük yıkımın ardından gelen kültürel hafızanın bir parçasıdır. Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitlerine şiiri yalnızca bir destan değil, aynı zamanda bir ağıttır. Bu şiirle birlikte birçok edebi eser savaşın trajedisini ve insanlığın sınandığı o büyük anı gelecek nesillere taşır. Anıtkabir, Gelibolu Yarımadası'ndaki Şehitler Abidesi, yabancı mezarlıklar ve müzeler yalnızca ölüleri değil, insanlığın ortak acısını da barındırır. Bu yapılar geçmişe birer pencere değil, geleceğe tutulmuş birer aynadır. Savaşta adları bilinmeyen binlerce asker bugün tarih kitaplarında bile geçmeyen bir kahramanlık sergiledi. Cephede susuzluktan ölen, yaralı arkadaşını taşıdığı için vurulan, geri çekilmeyip siperin başında kalan bu insanların hikayeleri resmi tarihin ötesindedir. Onlar bir ideolojinin değil, bir milletin vicdanının taşıyıcısıdır. Çanakkale cephesi bir liderin doğum yeridir. Mustafa Kemal bu cephede yalnızca bir subay değil, tarihin seyrini değiştirecek bir lider olarak öne çıktı. Onun ismi Anafartalar'da, Çonkbayırı'nda, Arıburnu'nda yankılandı. Mustafa Kemal, savaş başladığında kurmay yarbay rütbesindeydi ve 19. Tümen'in komutanıydı. Bugünkü Eceabat'a yakın bölgelerde konuşlu bu tümen aslında yedekte tutuluyordu. Ancak 25 Nisan 1915 sabahı Anzak birliklerinin Arıburnu'na çıkmasıyla savaşın kader anı geldi. Üstlerinden emir beklemeden inisiyatif alarak birliklerini Kocaçimen Tepesi'ne yönlendiren Mustafa Kemal yalnızca düşmanı durdurmadı, aynı zamanda Çanakkale'nin kapısını kapattı. Bu karar askeri anlamda olağanüstü bir stratejik manevraydı. Eğer birlikler birkaç saat gecikseydi, Anzaklar sırt hattını ele geçirebilir ve tüm savunma çökerdi. Mustafa Kemal'in "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" sözü yalnızca retorik değil, cephede yaşanan gerçek bir duruşun ifadesiydi.
Bu cümle savaş tarihinin en güçlü liderlik örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Atatürk'ün Çanakkale cephesindeki başarısı yalnızca cesaretten değil, olağanüstü bir stratejik sezgiden kaynaklanıyordu. Düşmanın hangi saatlerde çıkarma yapacağını öngörmesi, arazinin topografik özelliklerini kullanarak savunma hatları kurması, siper savaşlarında manevra kabiliyeti göstermesi onun taktik zekasını ortaya koyuyordu. Düşmanın denizden destekli ilerleyişini durdurmak için yaptığı savunma planları o dönemdeki komuta kademesi tarafından bile tam anlamıyla kavranamamıştı. Ancak zaman Mustafa Kemal'i haklı çıkardı. Düşmanın moral üstünlüğünü kırmak, küçük ama kritik başarılarla büyük ilerleyişi durdurmak onun askeri felsefesinin temel taşıydı. Mustafa Kemal'in askeri başarısı kadar önemli bir diğer özelliği askerleriyle kurduğu iletişimdir. Siperlerde askerleriyle aynı çamura bulanıyor, aynı yemeği yiyor ve onları dinliyordu. Bu, dönemin komutanları arasında çok nadir görülen bir tutumdu. Askerler, onun liderliğinde yalnızca bir emir komuta zincirinin parçası değil, bir davanın savunucusu olduklarını hissediyorlardı. Disiplin konusundaki titizliği onun cephedeki başarısının gizli anahtarıydı. Emirlerinin arkasında yalnızca yetki değil, güven vardı. Askerlerin morali bozulduğunda onları birebir dinliyor. Halktan gelen askerlerle özel ilgileniyor, hatta bazen mektuplarını kendi eliyle yazdırıyordu. Bu liderlik anlayışı daha sonra Kurtuluş Savaşı'nda da kendini gösterecekti. Çanakkale cephesi Mustafa Kemal'in ilk büyük zaferidir. Ancak bu zafer yalnızca bir savaş kazanımı değil, aynı zamanda onun liderlik potansiyelinin ortaya çıktığı bir laboratuvardır. Burada kazandığı halk sevgisi, askeri itibarı ve siyasi tanınırlık daha sonra Anadolu'da başlatacağı bağımsızlık hareketinin temelini oluşturdu. O dönemde İstanbul'da bile ismi fazla bilinmeyen bir subayken Çanakkale'den sonra neredeyse her gazete onun adından bahsetmeye başladı. Enver Paşa ile arasında başlayan rekabet bu cephedeki başarının ardından iyice görünür hale geldi. Ancak Mustafa Kemal siyaset yerine savaş meydanlarını seçti ve asıl dönüşümünü orada tamamladı. Çonkbayırı'nda göğsüne saplanan şarapnel parçası cebindeki saat sayesinde ölümcül olmayınca onun için kaderin başka bir planı olduğu anlaşıldı. Bu olay tarihin akışına müdahale eden sembolik bir andı. O saat geleceği de durdurmuştu. Mustafa Kemal'in Çanakkale'deki liderliği yalnızca taktiksel değil, aynı zamanda ahlaki bir duruştu. Savaşın en zor anlarında bile insani değerlerden vazgeçmemiş, esirlere bile merhamet göstermişti. Bu tavrı onun ileride kuracağı Türkiye Cumhuriyeti'nin de temel taşlarını oluşturacaktı.
Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.